Hepinize selam arkadaşlar. Project Zomboid'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada Taçsız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. En son araç bulduk. Araca içinde nasıl geçiş yapacağımızı öğrendik. Anahtar bulduk. Hatta aracı göstereyim. Şöyle bir araç. Tabii şöyle bir sıkıntı var. Benzinimiz yok. Bize bir benzin bidonu lazım. O yüzden benzin istasyonuna gitmemiz gerekiyor. Belki orada bir bidon buluruz. O bidonla araca benzin doldururuz. Aracımızı çalıştırırız. Bu arada seri hoşunuza giderse beğenerek destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Oyunu bayağı bir öğrendim yani. Öyle söyleyebilirim. Şimdilik biraz alışacağım. Alıştıktan sonra sıfırdan yepyeni bir seriyle tekrardan geçiş yaparız. Üstümüzde çok ağır ya. Ağırlık azaltma 10 diyor. Mesela bunu alacağım. Ama giyemiyorum. İkinci donanım olarak kuşan. Gerek yok. Pompa, tornavida. Tornavida iş görür. Tabii önce şey yapmam lazım. Birkaç bir şey azaltmam lazım. Şunu oku. Tamam. Bez parçasını da alalım. Tornavidayı almadım değil mi? Dökmek için ne lazım? Aa, çekiç yok. Çekici almalıymışız. İskambil kağıdını alayım. Belki oyun oynarız, işimize yarar. Aha bak burada alkol vardır. Bu alkollerle dezenfekteli şey yaparız. Bez. Viskiyle mi yapılıyordu? Galiba bununla yapılıyordu ya. Nerede bu bez parçam?
Şöyle. Sargıyı dezenfekte et. Tamam. Tamam, buraya geri döneriz ya. En azından burayı da keşfettik. Hemen şöyle işaretleyelim. Not ekle. Kalemimiz yok. Şöyle tabii kalem yok, hiçbir şey yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar söyledim hatırlamıyorum. Seri hoşunuza giderse beğenerek destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Ormana çok dikkat edin. Orman içinden zombiler çıkabilir. Ya bir tane burada. Değil. Aha. Geldi. Artık oyunu öğrendim. Zombi. Bana hiçbir şey yapamazsın. Kalemi alalım. Orta seviye balıkçılık. Bunları yapmayacağım. Balıkçılık, çiftçilik yapmayacağım. Sıkıntıyı azaltıyormuş. Bunu alalım. Üf. Silaha bak. Mermisi de var. Bel çantası. Giy abi. Nasıl bu ağırlık mı yapıyor? Şimdi ben buraya ne yerleştirebiliyorum? 1 kilo mu yerleştiriyorum? Konserve ton balığını da salla. Şu silah al. Tamam. Bir şeyler alabiliriz. Şimdi benim çözemedim. Ben silah işini nasıl yapacağım? Bir dakika.
Benim sopa nereye gitti ya? Çok saçma. Ben en iyisi evime gideyim. Üstümü bırakayım. Hızlıca koşarak gidelim. Yine ağırız. Ben çözemiyorum ki nasıl ağır oluyoruz. Fazlalıkla bırakacağım da artık yemek almayacağım. Aşağı şehre ineceğim. Belki daha güzel bir şeyler vardır ya. Burada pek fazla bir şey yok. Şimdi şunu avcılık okuruz. Bunu okuruz, bitiririz. Ben nereye bırakmıştım o şeyleri? Delikler 2. Deliklerden kastı ne acaba? Ay zombi. Ölüyordum. Var ya bunlar beni takip etmiş. Koştum ya. Üstümü de yıkamam lazım. Çekici alalım. Silahı şimdilik buraya bırakacağım. Başka alternatifim yok arkadaşlar. Dondurucu, buzdolabı, dondurucu. Şimdilik rastgele atıyorum. Tornavida bir tanesi fazla. Çöp poşetini atacağım. İskambil kağıtlarını atalım. Tam pek bir şey kalmadı şu anda. Antidepresan. Süpürgeyi de şöyle bırakalım. Viski şişesini yarısını bırakalım. Şu öldürdüğüm zombi üstünü parçalayacağım.
Tamam, şu anda bir şey kalmadı. Her şeyi bıraktım. Çakmağı da bıraktım mı tamamdır. Kirli sargı. Kirli sargıya bir şey yapamıyorum. Kirli sargıları mecbur atacağım. Tamamdır, gidelim. Su içmedim mi ben ya? Üstünde su vardı. Komple bir kanalım. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.